Ani ilişki, ani başarı, ani para kazan. Böyle bir şey yok. Negatif enerji almayın. Kimseyi kandırmayın, kimseyi dolandırmayın. Uzun vadeli, uzun soluklu bir başarı istiyorsanız bir konunun en iyisi olun.
Tarımın ve hayvancılığın keşfi insanoğlunun ilk büyük başarısıydı. İşler öyle bir noktaya geldi ki dünyada milyarlarca insan için yemek sadece bir market rafı kadar uzakta. Artık bir yerden bir yere gitmek için kilometrelerce yürüyen de pek yok. Merdiven çıkmak doktor tavsiyesi oldu. Başarıyı masa başında arayanların sayısı hızla çoğalıyor. Ve dünya başarılı ama hasta ve yorgun insanlarla doluyor. Peki dengeyi nasıl kuracağız? Modern insan için başarırken sağlıklı kalmanın bir yolu var mı? İşte bu sorunun yanıtını arayacağız bu bölümde. Ve bu konuda Türkiye'nin en başarılı kariyerlerinden birinin Ender Saraç'ın kapısını çalıyoruz. Başarının en önemli anahtarlarından biri de tabii ki bedensel ve ruhsal olarak da sağlığımızın yerinde olması. Onun için bugünkü konuğumuz bu alanda hem kişisel hem de kariyer olarak başarı yakalamış birisi. Sayın Doktor Ender Saraç. Hocam hoş geldiniz.
Ümit Bey hoş bulduk.
Hocam doğal tıbbın beşiği olan bir coğrafyada yaşıyoruz. Ve burada siz 1990'lı yıllardan itibaren belki de bu pandemiyle çok daha ön planda olan Ayurveda alanıyla alakalı ciddi, ciddi çalışmalarla fark yaratan içeriklerle ülkemizin gündemindesiniz. Yazdığınız kitaplarda özellikle doğal ve sağlıklı yaşam üzerine çok ciddi ipuçları veriyorsunuz ve bu kitaplar haftalarca hatta yıllarca en çok satanlar arasında yer alıyor. Tabii bu çok güzel bir başarı hikayesi. Onun için öncelikle sizi tebrik ediyorum.
Estağfurullah.
Burada bizim dikkatimizi çeken şey şu oldu hocam. Bu konuda siz zamanla artık bir Türkiye'de otoritesiniz. Bu alana odaklanmak, doğal ve sağlıklı yaşama odaklanmak fikri nereden geldi size?
Şöyle, şimdi ben tıp fakültesini iyi bir dereceyle kazandım. Tıp fakültesini iyi bir dereceyle bitirdim. Fakat hep bir şey eksik diyorum. Yani biz insanları tam iyileştiremiyoruz.
Hı hı.
Yani böbreğinden rahatsız, orayı düzeltiyorsun, karaciğerinden geliyor. Karaciğerini düzeltiyorsun, tansiyon çıkıyor. O ilacı alıyor, mideye yani bir şeyler eksik. Bir de İlaçlar sürekli değişiyor. Bir ilaç çıkıyor, çok başarılı deniyor. Bakıyorsunuz 3 yıl sonra yan etkilerinden yasaklanmış gibi. Bir şey eksik diyordum. Biz bütüncül bakamıyoruz. Bir şeyi atlıyoruz. Bir de zihin ve ruh hiç katılmıyor Batı tıbbında.
Hı hı.
Şimdi dünyada 3 tane büyük tıp sistemi var. Bir Ortodoks tıbbı, yani Batı tıbbı. İki, geleneksel Çin tıbbı ve akupunktur. Üçüncüsü de Ayurveda. Dünyada 1 milyarın üstündeki nüfusun uyguladığı 3 tıp sistemi. Sonra 1989 yılında böyle İzmir'e Hindistan'dan böyle şifacılar diyeyim, öyle kişiler gelmişti. Bir gittim baktım çok değişik şeyler söylüyorlar. İşte içe dön, yok meditasyon yap ya da işte şu çayı iç, şu bitkisel şeyi kullan. Baktım önce bir tuhaf geldi. Ya biz Batı tıbbından Allah aşkına böyle şeyler mi olur bu zamanda? Hindistan şeyi nedir ki falan diye.
İnandırıcı gelmedi.
Fakat sonra baktım bir tanesi benim çok yakın akrabamdı. Aa, bunlar yıllarca hiç iyileşmeyen insanlar 2-3 haftada iyileştiler. Bir dakika dedim, ben bunu bir öğreneyim, nedir bu? Sonra onun kurslarına gittim ve 6 yıl süren aralıklı, yani on and off 6 yıl süren kurslarda İsviçre, Hollanda ve ileri aşamada Hindistan'da ve Almanya'daki kurslarını bitirdim ki baktım müthiş bir tıp sistemiymiş. İnsanın zihin ve bedende bütün alan. Fakat ben sadece Ayurveda uzmanı değilim. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı olarak akupunktur, yani Çin tıbbı akupunktur, fitoterapi, bitkilerle terapi, hacamat ve kupa, mezoterapi, ozon, ondan sonra estetik medikal, birçok o kadar çok aynı zamanda kendi ihtisasım dışında bakanlık onaylı sertifikalarım var ki dolayısıyla tıbba bütüncül açıdan bakmak için bütün tıp sistemlerini öğrendim.
Hı hı.
Bu arada Batı tıbbında da dahili bir branş olan aile hekimliği uzmanıyım, uzman doktorum.
Hı hı. Peki hocam, pek çok kişinin biraz da şüpheyle baktığı bir alanda da bir uzmanlaştığınızı görüyoruz. Bu da astroloji.
<laughs>
Bu konudaki uzmanlık merakı nereden geldi size?
Şöyle, ben Yüce Yaratan'ın Allah'ın bize bir navigasyon verdiğini de gördüm. Yani kaderi etkilemek, karışmak anlamında değil ama herkesin bir ana kader yazılım programı var. Bir enerji akışı var. Mesela erkek olmayı biz seçmiyoruz. Türkiye'de doğmayı biz seçmiyoruz. Ne bileyim işte bir takım gözümüzün mavi veya kahverengi olmasını biz seçmiyoruz. Hepsinin bir nedeni var. Astrolojide şöyle, bir insanın neden bazı yerlerini, sağlık açısından konuşayım ben. Mesela sağlık astrolojisinde mesela hangi yönleriniz daha zayıf, hangi organlar daha kuvvetli, neden kilo almaya eğilimlisiniz, neden zor uyuyorsunuz, neden kolay unutuyorsunuz gibi bunları da derin bir kadim bilgi olduğunu fark ettim ve bayağı sağlam bir matematik hesabı aslında aynı zamanda astroloji. 1,5 yılda bir astroloji kursuna giderek temelini aldım. Bunu ben profesyonel olarak yapmıyorum. Ama bakın mesela çok basit bir örnek vereyim. Şu 2022 Astro Şifa Ajandası'nda biz bunu bir yıl önceden yazıyoruz. Yani 2021 yılının Temmuz'unda yazmışız Astromatik'le beraber. Orada ben 14 Kasım 2022, bakın 1,5 sene sonrası. 1,5 sene sonra, şunu demişim o gün aynı.
Deprem, sel, terör gibi şeylere karşı hazır mısınız? Sigortanızı yaptırdınız ve yanına da bir uyarı koymuşuz. Korkularınla yüzleş, onları şeye çevir diye. Biz bunu 1,5 yıl öncesinden astrolojik şeye bakarak günüyle, yani herkes sonra bu olay oldu. Yani Ender Saraç, hani sen bunu nasıl bildin?
Nasıl? Evet.
13'ünde terör oldu. Birkaç gün sonra da deprem oldu. İkisini de yazmışım günü. Bunların aslında Yüce Yaratan bize ipuçları veriyor. Ama kaderimize çok, yani bizle olan kısmına çok karışmıyor, cüz irade kısmına. Yani bu bir bilgidir. Yani astrolojiden de yararlanabileceğiniz şeyler olabilir. Tartışılsın, önemli değil. Yani biz Wi-Fi'yi de görmüyoruz, Bluetooth'u da görmüyoruz. Yani televizyon yayını da görmüyoruz ama var.
Ama var.
Ama var. Burada inanılır, inanılmaz. Yani çok da önemli ama bu binlerce yıldır olan bir bilgi.
Evet. Peki hocam günümüzde artık eskisi kadar ön yargılı değiliz belki ama geleneksel tıp her zaman modern tıpçılar tarafından hep dışlanmıştır. Ama siz, evet işte oraya bağlayacağım.
Ben de onlardan biriydim. Ben de onlardan biriydim eskiden.
Peki evet siz de mesela eskiden az önce konuya girerken de öyle giriş yaptınız.
Aynen.
Modern bilim varken bunlar çok inandırıcı gelmediğini söylediniz ama daha sonra odaklanınca faydalarını gördüğünü söylüyorsunuz.
Aynen. Evet.
Ama ne yazık ki hala bu ön yargı var.
Çok normal.
Siz bu konuda geleneksel tıbba odaklandıktan sonra modern tıpçılar tarafından taşlandınız mı?
Çok eskiden evet ama şimdi Türkiye'nin en tanınmış doktorları bana hasta gönderiyorlar.
Evet.
Ve hatta benden destek alıyor. Çünkü ben hiçbir zaman bir bilginin fanatiği veya yobazı olmadım. Ben asla Batı tıbbını reddetmedim. Bugün siz bana örneğin kilo vermek için gelip başvursanız ben sizden testosterondan tiroide, şekerden insülin direncine, karaciğer fonksiyon testlerinden kolesterol, bütün komple erkek tahlilini isterim. Artı bakarım visceral yağlanmamız varsa bir de üst abdominal yani batın ultrasonografisi de isterim. Ve sizin tansiyon nabzınıza da bakarım. Detaylı soru sorarım ama tedavi kısmında, çözüm kısmında bitki çayları, doğal bitkisel ilaçlar, sizin beden tipinize uygun, kişiye özel diyet programı, nefes teknikleri vesaire birçok şeyle size özel bir program veririm. Öyle olmasa da hani 30-35 yıldır bu ülkede hani hala iyi bir başarı oranıyla bu sistemde gitmemize imkan yok.
Hı hı.
Yani yaptığımız işe yarıyor ki oluyor.
Tabii.
Bence en büyük bilimsellik sonuçtur. Şimdi size çok kısa bir şey anlatacağım. İzmir'de ben öğrenciyim 5. sınıfta. Amerikan pavyonunda o sene tıp medikal tıp şeyi var. Ve çok havalı bir Amerikalı hanımefendi medikal direktör geldi ki artık dedi ülser falan bitti dedi. Tagamet diye bir ilaç çıktı. Bir alıyorsun soğan bile yiyebiliyorsun dedi. Wow dedik ya, eskiden emme tabletleri vardı, tıbba bak falan.
Hı.
3 yıl sonra Tagamet jinekomasti, karaciğer hasarı vesaire yapıyor diye yasaklandı. Öbür taraftan sonra baktım kudret narı, rezene çayı, sarı leblebi, ondan sonra mastika damla sakızı. Şimdi hastalığın bununla gastritini, ülserini tedavi ediyorum. Mayalı gıda ve gluteni azaltıyorum. Bu şeyi veriyorum ki bunları hep YouTube kanalımda da paylaşıyorum. Binlerce yıldır vardı. Bana göre esas bilimsellik, esas binlerce yıldır denenmiş yöntemler.
Hı hı. Hı hı.
Peki hocam, insan ömrü uzadıkça sağlıklı yaşam çok daha ön plana çıkmaya başladı.
Evet.
Bundan belki de 100 yıl önce 40'lı yaşlardaydı ortalama insan ömrü. Bugün herhalde 70'li 80'li yaşlara kadar da 80'i geçtiğini biliyoruz.
80'i geçti.
Ve sağlıklı yaşam daha da ön plana çıkmaya başladı.
Doğru.
Madem uzun yaşayacağız, sağlıklı yaşayalım.
Doğru.
Ama bir o kadar da sağlıksız yaşayanların sayısı da artmaya başladı.
Doğru. Kutuplaşma var.
Evet, neyi yanlış yapıyoruz?
Şöyle, şimdi bakın şu çok önemli sevgili izleyiciler. Ümit Bey harika bir soru sordu. Şimdi artık hemen ölemeyeceğiz. Bu çok önemli bir şey söyledi.
Hemen ölemeyeceğiz tabii.
Hemen ölemeyeceksiniz.
Evet.
Sizi 20 dakikada acil servise yetiştirecekler. Kanserseniz yıllarca sürüneceksiniz. Kalp krizi geçirseniz stentler, bypasslar. Yani ölmemize <laughs> izin yok şu an. Hani hemen ölemeyeceğiz.
Evet. İmkanlar da var. Evet.
Fakat ortalıkta çok büyük bir sıkıntı olarak kalıyoruz. Maddi manevi, sadece biz değil çevremize. Şimdi şuna çok dikkat edin. Eskiden siz nerelisiniz Ümit Bey?
Karslıyım.
Kars. Sizin büyük babanız inanıyorum en az 8-10 çocuğu vardı.
Tabii ki.
Bravo. Şimdi o hastalandığı zaman büyük abla bakması küçük oğlan, küçük oğlan bakması ortancı oğlan, ortancı oğlan bakması küçük kız kardeş. İmece usulü bakılır, mutlu ailesiyle beraber daha doğal bir şekilde ölürdü insanlar.
Evet.
10 çocuğu vardı büyük babanızın. Sizin kaç çocuğunuz var?
2.
2. Yine iyi. Çoğu kişinin bir çocuğu var. Siz şimdi ölemiyorsunuz. 85 yaşındasınız. Altınıza sürgü, ondan sonra tansiyon ilacı, kemoterapi vesaire. İki çocuğunuz var. Biri yurt dışında, biri burada. O da 60 küsur yaşında olacak. O çocuk, 60 yaş küsur yaşındaki çocuk sizin hemşirenizin parasını mı ödesin? Sizi sonuç huzur evi.
Evet. Evet. Evet.
Çoğumuzun sonu şu an huzur evi. Çünkü büyük babanızın 10 çocuğu varken şimdiki insanların ya hiç ya bir ya iki çocuğu var. O çocuk sen ölemiyorsun, 60 yaşında sana para mı yetiştirecek, hemşireyle mi uğraşacak, altına sürgü, kemoterapi, bypass vesaire. O yüzden biz çocuklarımızın hakkını düşünerek daha 35-40 yaşlarında kendimize iyi bakmaya mecburuz. İşte ben sigaramı içeyim, spor yapmayayım, göbek beli salayım, stres altında olayım, sık sık alkol içeyim vesaire. Ama o zaman bedelini senin çocuğun ödüyor, maddi manevi. Böyle bir hakkımız yok. Çocuklarımız bizim sponsorumuz veya hizmetçimiz değiller. Lütfen.
Gördüğüm kadarıyla sanırım 63 yaşındasınız ama çok da sağlıklı ve dinç bir yaş aldığınızı görüyorum.
Evet doğru, 63 yaşındayım. Evet.
Ender Saraç'ın kendisi için uyguladığı bir formül var mı?
Aslında var. Şöyle söyleyeyim. Ben 35 yıldır aynı fizikteyim. Hiç kırışmadım, hiç hasta olmadım. Hiç depresyona girmedim çok şükür. Yani hiç kabız olmadım, hiç başım ağrımadı, hiç midem ağrımadı. Bilmiyorum baş ağrısı ne demek, mide ağrısı ne demek. Ve hep 35 yıldır aynı fizikteyim. Bunun tabii nedenleri var. Birincisi kiloma dikkat ederim. Fazla kilo artı depresyon yani stres %90 bütün hastalıkların anası.
İkincisi, geçmişte ben alkol de kullandım, sigara da içtim. Ama onları çok uzun yıllar önce doğru alışkanlıklar olmadığını gördüm ve sigarayı bir söndürdüm, bir daha içmedim. Alkolü bir daha damlasını ağzıma koymadım. Hayatımın en doğru kararlarıymış. Egzersizi hiç bırakmadım. Yani kaslar, mesela ben ince gözüküyorum ama kas oranım %10 fazladır, yağ oranım %14'tür. Onun dışında az uyurum, 4-5 saat uyurum, bana yetiyor. Ama bir iç huzurum var ve ben insanları çok seviyorum. Bence stres %50 bunun kaynağı. Manevi yönümü çok sağlam tutarım, manevi yönümü. Asla, çünkü burası diyoruz esas metaverse burası. İnsanlar zannediyor ki burası son durak. Hayır. 4 yaşantımız vardı. Bir kavli belada biliyorsunuz. 2 ana rahminde. 3 burası ama buradan sonra artık herkes disketini teslim edecek. Ona göre. O yüzden burayı çok kasmayın. Sonuçta hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Çok da kasmaya gerek yok. Herkes her şeyi kafasına takıyor tam. Hiç değmez. Yani stres management, stresi doğru yönetmek, kilo kontrolü, egzersiz, zararlı maddelerden uzak durma, insanları hayatı sevme, bilinçli beslenme. Bence bunlar büyük ölçüde yeter.
Evet. Sağlıklı yaşam konusunda tabii ki birçok yapmamız gereken çalışmalar var.
Doğru.
Özellikle spor yapalım vesaire ama beslenme burada çok ön plana çıkıyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Ender Saraç olarak beslenme rutininizde asla yemem ya da mutlaka yerim dediğiniz yiyecekler nelerdir?
Şöyle, asla dediğiniz zaman kaybedersiniz.
Evet.
Bunun getireceği stres çok yanlış. Diyelim ki biz sizle birbirini çok seven iki dostuz. Sizle beraber oturduk. Arada sırada. Arada sırada dedi ki aa çok güzel bak işte bizim şeydeki klinikte çok güzel işte köfte kızartır, yanında kızarmış patates, bir de pilav var, yanında salata yiyelim diye biz sizle oturduk kahkahayla, güzel bir dua ederek veya pozitif şeylerle şakalaşarak afiyetle şeyle yedik, sonra da bir teşekkür ettik, gülerek yedik. Burada biraz zararlı maddeler olmasına rağmen o spiritüel enerjiyle, o şükürle daha olumlu hücreler üretebilirsiniz. Yine iki Ümit ve Ender oldu fakat birbirimizden nefret ediyoruz.
Hı hı.
Yani böyle tahammülüm yok sizle yemek yemeye ve birbirimize kötü sözler söylüyoruz. Ortalıkta gürültü var, sigara dumanları falan ama brokoli, somon haşlama ve kabak çorbası içiyoruz. Bundan çok iyi hücre üretemeyebiliriz.
Hı hı.
Buradaki maneviyat ve o enerji de çok önemli. Dolayısıyla asla şunu yeme diyemeyiz. Ama genel olarak uzun süre raf ömürlü ve işlenmiş katkı maddeli gıdalar, mısır şurubu olan içecekler, fazla şeker eklenmiş içecekler, aşırı fazla miktarda, faydalı bile olsa aşırı miktarda yemek. Onun dışında kızartma, ayda bir kere falan olur ama genelde kızartma. Koruyucu katkı maddeli ambalajlanmış her ürün sağlıksız değildir ama bazılarına dikkat ederek okumak lazım. Yani GDO'lu şeyler, maddeler var mı içinde? Bunları ben genelde tüketmem.
Hı hı.
Ama bazen gittim güzel bir döner var. Adana'ya gitmişim güzel bir kebap var. Antep'e gitmişim 40 yılın başı şahane baklava çıkmış. Onu yemeyen de yani kusura bakmayın da hayatında tadını da çıkaracağız yani.
Tabii. Hayata renkleri bunlar. Hocam Başarının Sırrı programımızda sizler gibi farklı alanlarda birçok başarı hikayesi olan değerli kişilerle sohbet ediyoruz ve orada onlara sorduğumuz birkaç soru var.
Tabii ki.
Bunlardan bir tanesi, günlük rutinleriniz var mı?
Siz sorun.
Yani o küçük disiplinler devamlı tekrarlanıyor genelde başarı hikayelerinde.
Var. Doğru.
Size de bunlar var mı? Nelerdir?
Bir kere erken kalkarım. Kendi inanç sistemime göre yapmam gereken ritüellerimi yaparım. Ondan sonra işte diş fırçaladıktan sonra mutlaka dilimi kazırım. Bir bardak birazcık bazen ballı sirkeli, bazen limonlu su içerim. Kullandığım özel vitamin ve antioksidanlar var. Hindistan'dan gelen, Amerika'dan gelen. Onlar çok işe yarıyor. İşte nat gibi, Amrit Kalaş gibi, işte bir takım vitamin karışımları gibi vesaire. İşte bazı mineral destekli, onları mutlaka alırım. Mesela bu sabah da sporumu yaptım. Eğer yapamadıysam akşamüstü mutlaka yaparım. Yani haftada 5 mutlaka sporum vardır. Güzel bir kahvaltı ederim.
Hı hı.
Ondan sonra hafta sonları veya tatiller, bayramlar, Ramazan 2 öğün. Onun dışında 3 öğün beslenirim ama imkan oldukça 2 öğün beslenmek daha doğru.
Hı hı.
Onun dışında aynaya bir kere bakar kendime bir gülümserim. Bak bugün de varsın, bugün de sağlıklısın şükür diye. Bol yeşil çay, mate çayı, yasemin çayı, bitki çayları içerim. Günde 1-2 şişe maden suyu içerim.
Hı hı.
Beyaz un, beyaz şekerden genelde biraz uzak dururum. İşimi de sevgiyle yapıyorum.
Hı hı.
Düşün 38 yılı geçmiş bir aktif çalışan bir doktorum. Her zaman da işime teşekkür ediyorum güzel bir işim olduğu için.
Evet.
Teşekkür ve şükür bence çok önemli.
Hocam programımızı takip edenler arasında özellikle genç kitlemiz çok daha fazla ve onlar da böyle başarıyı yakalamış kişilerin başarılarından feyiz alarak kendilerine yol edinmeye çalışıyorlar.
Ne güzel. Ne güzel.
Siz herkesin gittiği yoldan gitmeyip farklı bir yol hayatınıza belirlemişsiniz ve bu yoldan da aslında bir yol açmışsınız.
Evet. Risk al.
Ve genelde ilk defa bir şey yapmak çok zordur.
Sizin dediğiniz gibi taşlıyorlar ilk başta.
Evet, taşlıyorlar ve mesela ben bunu karlı bir yolda yürümeye benzetiyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi 1 metre karın olduğu bir yerde ilk siz yürüyorsanız çok yoruluyorsunuz. Ama arkadan gelen sizin açtığınız yoldan yürüdüğü için çok daha rahat gelebiliyor ama ilk olmak da her zaman için bir avantaj. Burada gençlere bu konuda bir tavsiyeniz var mı? Yani başarıyı arayan, başarıyı yakalamak isteyen nesillere sizler gibi farklı bir yoldan giden birisi olarak hangi önemli bilgileri vermek istersiniz?
Şimdi risk alacaklar. Çünkü zaten hiç risk almadan herkesin yaptığını yaparsanız sadece aynı şeyi tekrarlamış olursunuz. Ama farklı bir şey yapıyorsanız her farklı bir şey de doğru değildir. Bunun onda 9'u da yanlıştır. Hele önceden denendiyse. Dolayısıyla ben şöyle düşündüm. Her zaman hala da öyle düşünüyorum. Tabii Allah'ın bana ne kadar ömür verdiğini bilmiyorum. Ama bir sene, 5 sene, 10 sene sonrasında nerede olmak istediğime bakıyorum.
O zaman ne gündemde olur? Geleceği bugünün mantığıyla değil, geleceği mesela 5 sene sonra ben dünyada doğal ve tamamlayıcı tıbbın, bütüncül tıbbın, işte bu ayurvedalar, akupunkturlar, fitoterapilerin çok gündeme geleceğini önceden gördüm. Bedelini ödedim. Tatillerimde bile kısıtlı bütçemiz vardı yani o zaman devlet memurusunuz. Tatillerde bile paramı biriktirip İsviçre'ye, Hollanda'ya kurslara gittim. Arkadaşlarım tatil yaparken bir bedel ödenecek.
Hı hı.
Şimdiki gençlere en büyük önerim tahammülleri yok. Fast food her şey. Ani ilişki, ani başarı, ani para kazan. Böyle bir şey yok. Uzun vadeli, uzun soluklu bir başarı istiyorsanız bir konunun en iyisi olun. Yani bütün derslerinin hepsi 10, hepsi 9. Ama bir kişinin matematiği 10'sa senin önüne geçiyor. Senin bütün derslerin 5 olsun ama bir dersin 10 olsun. Bir konuda en iyisi olun. En iyi limon satıcı, en hızlı koşan gibi.
Uzmanlaşma.
Yani bir konuda en iyi olun. Her konuda en iyi olmanız gerekmez. Onun için de danışmanlık alın. İşte astrolojik haritanıza bakın, psikoloğa gidin, coachinglere, hangi yol size uygun, mantıklı geliyorsa. Diyelim siz ümitsiniz ama erken kalkmayı sevmiyorsunuz. Sabah erken kalkılan bir cerrahi şey size uygun olmaz. Ama belki öğleden sonra hizmet sektöründe bir şey ve çok yemek yemeyi seviyor, şahane yemek yapıyorsunuz. Belki size öğlen ve akşam çalışan bir kafeterya, restoran daha uygun olabilir gibi.
Hı hı.
Yani sizin ana yazılım programınıza ne uygunsa onu istemediğiniz bir işe girdiğiniz zaman hayat boyu lanet okursunuz, başarılı olamazsınız.
Evet, evet.
Bir de bizi yaratanla, bence bu kısmı çok önemli. Bizi yaratanla aradaki o sevgi dolu Bluetooth köprüsünü kesmemek lazım.
Yani inançlar da aslında.
Yani çok şey işin spiritüeline çok girmek istemiyorum ama bizim bir ruhumuz da var. Ruhu da beslemek lazım. Bu iş sadece eğitim, sadece çalışmayla olmuyor. O inanç da bir maneviyat zaten. Bu kendi inancınızın arkasında durmak, eleştirilere karşı dimdik durmak, doğru yaptığınıza inanıyorsunuz. Ben çok eleştiriler aldım ilk başta. Bunlar koca karı işi, yok bunlar ot çöp işi. Ben de en çok yani bana muadil olan meslektaşlarım yapmış. Şimdi onlar takdir ediyor, kitaplarımı okuyor, işte geliyor. Hatta hasta yolluyorlar yani. Ama her zaman yaptığım işin doğru olduğunu bildim. Dürüstçe çalıştım. Bir de negatif enerji almayın. Kimseyi kandırmayın, kimseyi dolandırmayın. Sistemde bir evrensel bir zeka var. Siz haksızlık ve yanlış yaparsanız, sadece para odaklı çalışırsanız olmuyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.